Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yılbaşı makyajı hazırlayacağım. Bu makyajı evde de kullanabilirsiniz, dışarıda da kullanabilirsiniz. Yılbaşında abartmak serbest bence. Bugünkü videoyu anlatarak çekmeyeceğim. Çünkü uzun zamandır böyle anlatmadan sadece müzikle bir makyaj yapmadığımı fark ettim. Hem daha kısa olur, böyle rahatlıkla izlersiniz. Ama yine de anlamadığınız bir kısım olursa, merak ettiğiniz bir kısım olursa anlatmadan yapacağım için aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Ay bu arada hala neredeyse hastalığım geçmedi. Burnum tıkalı. Sesim bir garip. O yüzden konuşmamam da aslında daha hayırlı sizler için. O zaman hemen videoya geçelim.
Evet, böylelikle videonun ve makyajın sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için bir ilham olmuştur bu makyaj. Beğenirsiniz ve uygularsınız. Beğendiyseniz her zaman olduğu gibi beğene tıklamayı ve kanalıma ilk kez geldiyseniz ya da her zaman söylüyorum gelip abone olmadan izliyorsanız destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese şimdiden bütün dileklerinin kabul olacağı sağlıklı, mutlu, huzurlu ve aşklı bir yıl diliyorum. Hoşçakalın.